Herkese merhabalar tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleeyim. Arkadaşlar videumuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup sesli açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim Türkiye'nin üstünden güzel oyuncusu Elçin Sangu'dan yepyeni görüntüler geldi. Sangu'nun muhteşem karelerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.